Yoldayız, yoldayız. Mete ile ofise doğru geliyoruz. Sen şimdi Namık Bey'i ara. Öğleden sonra istediği saatte toplantıyı yaparız. Tamamdır, sağ ol. Namık Bey aramış. Proje onaylanmış. İşi aldık.
E, hadi hayırlı olsun.
Senin aklın tabii Şeyma'da.
Üf, vallahi ortak aklım Şeyma'da ama gönlüm ışıkta. Yani o mevzuları çözmeden ışığa da ulaşamıyorum. Yani vallahi kafayı yiyeceğim ortak ya.
Ya düşünme bunları, düşünme. Harekete geç.
Ya ne yapabilirim? Kız benimle konuşmuyor bile.
Bak, kapıdan kovuyorsa bacadan gir. E baca tıkalıysa ne bileyim tünel kaz. Ya bir şekilde gardını kır. Hatta oğlum hatta bugün yap. Bak Namık Bey'le toplantıya ben girerim. Sen yeter ki mevzuyu çöz.
Eyvallah ortak. Tamam.
Buyurun.
Aa, iyi günler Şeyma Çetin.
Benim.
Bu çiçekler size, buyurun. Şuraya bir imza alayım. Evet.
Ya bir saniye, yalnız bunda kart yok. Ben kimden olduğunu bilmiyorum.
Ee, boşu boşuna kart aramayın çünkü çiçekleri veren onları kendi getirmek istedi.
Hiç zahmet etmeseymiş.
Dur, aç Şeyma ama dikenli onlar. Ah! Kendini bir bilim adamı gibi düşün Mete. Bu hastalığı çare bulana kadar durmak yok. Yola devam. Ne yapacaksak?
Evet, buyurun.
Ee, Şeyma Çetin.
Hı, benim.
Buyurun, telgrafınız var.
Telgraf mı? Telgraf mı kaldı ya bu devirde? Kimden bu? Seninle konuşmam lazım. Mete.
Şeyma, sana telgraf gönderdim, aldın mı?
Aldım Meteciğim.
Ha, güzel. Ee, bir cevap vermeyecek misin?
Şimdi ben kaba bir insan olmadığım için sözlü cevap vermeyeceğim ama
Aa.
bu da bir cevap. Hadi.
Hayır, ne yapsam yani? Vecihi gibi uçakla direkt salona mı dalsam ben? Ne yapsam?
Ya yeter be yeter. Konuşmayacağım seninle. Ne laftan anlamaz adamsın. Defol git.
Ne yapıyorsun ya?
Şeyma, Şeyma ne yapıyorsun? Dur.
Mete. Sen, sen bu kurye değil misin?
Mete kim ya? Niye vuruyorsunuz hanımefendi?
Beyefendi çok özür dilerim. Ya hikaye o kadar uzun ki anlatamayacağım ama çok büyük bir yanlış anlaşılma oldu.
Tamam abla tamam. Şirketten gelen evrağı alın imzalayın. Bu kadar yıllık kuryeyim hiç başıma böyle bir şey gelmemişti.
Ya çok özür dilerim. Ben de bu kadar yıllık Şeyma'yım hiçbir kuryeye saldırmışlığım yok. Gerçekten. Yanlış anlaşılma.
Kardeş, sen bunu al. Affedersin.
Ya senin yüzünden şu düştüğüm rezilliğe bak.
Şeymacığım ne yapayım? Arkadaşın tazminatını verdim. Oluşan hasarları da biraz karşıladım işte.
İyi hadi tamam, ben de acıkmıştım zaten. Sen gidebilirsin.
Ama Şeymacığım, Şeyma lütfen. Bir dakika Şeyma. Aa, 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 çok acıyor.
Mete!
Aa, ayağım, ayağım.
Ya numara yapma.
Vallahi numara yapmıyorum, yemin ediyorum. Aa, üstüne basamıyorum. Ne olur lütfen bak insanlık namına beş dakika durayım içeride, sonra giderim lütfen.
İyi hadi tamam, beş dakika.
Ah sağ ol. Ah, ah, ah Allah.
Mete?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.